Namaste. Hepinize merhaba. Kanalıma hoş geldin. Meltem Fakabasmaz ben. Meltem ile Yoga'da köklendirici bir pratik var bugün. Bu köklendirici pratik gece yatmadan önce de yapabileceğim, gündüz sabah kalktığında da yapabileceğim bir pratik. Ama tavsiyem özellikle kalça ve bacaklarla ilgili yoğun çalışma olduğu bir dönemde isen veya bacaklarında, kalçalarında hassasiyet yaşıyorsan, üst bacaklar da buna dahil olarak, yani bu hassasiyet dediğim diyelim ki öne katlanmakta sorun oluyorsa, bacakların arkası kısa geliyorsa veya üst bacaklarında böyle gerginlik varsa tam sana göre bir pratik. Neden tam sana göre? Çünkü tam bana <laughs> göre bir pratik. Uzun zaman, hatta yıllar boyu, uzun zaman derken hani süreyi söyleyeyim. Ben 20-25 yıla yakın aktif fitness yaptım. Daha önce işte voleybolcuydum, sonra aktif fitness yaptım. İş hayatımla beraber işte fitness yapmaya devam ediyorum. İşte koşuyorum, maratona katıldım, dans, zumba falan, aklına alabilecek her şey, ağırlık çalışma, kardiyo, ne varsa yaptım. Genelde dizlerimde ağrı oldu ve öne katlanmakta maalesef problem <laughs> oldu. Bacaklarım ne kadar güçlendiyse esnekliğini o kadar kaybetti ve onun esnekliğini kaybetmesi dizlerimde ve ayak bileklerimde ağrıların başlamasına, bacaklarımın arkasında ki o hamstring kaslarımın katılaşmasından dolayı belimde ağrıların başlamasına, üst bacaklarım oturamıyordu normalde. Yani oturduğumda buralar böyle sanki geriliyormuş gibi ya da baldırlarım. İşte bugün bütün bunları rahatlatıcı ve dengeleyici bir pratik olacak. Bu pratik daha çok yerde geçecek. O yüzden köklendirici dedim. Birinci enerji merkezi, eğer enerji merkezlerinin çakraları bilenler varsa şöyle bir hemen parantez yapayım. Birinci enerji merkezi ayaklar, bacaklar, ayak bilekleri, dizler ve hani bacakların şu ön tarafı, arka tarafı. Bu bölgelerin aktif olması lazım buradaki enerji. Yani burada bir sıkışıklık ve gerginlik hissediyorsa işte bu pratik tam sana göre. Bunun öncesine bir video da hazırlayıp çekmiştim. Ama bu galiba <laughs> daha sonra kalacak. Genelde bacaklarla ilgili bir akış çalıştıktan sonra bu videoyu yapabilirsin. Ve dediğim gibi sık sık tekrarlayabilirsin. İhtiyacın olan sevgili iki blok. Başka bir şeye ihtiyacın yok. Şimdi bu bloklar biraz bana sert geliyor. İstersen battaniye kullanabilirsin. Ama battaniyeyi bayağı rulo yapıp kalınlaştırman lazım. Yani bu yüksekliğe gelebilmesi biraz zor olabilir battaniyeyle. Ama yastık, 2-3 yastıkla da bunu bulabilirsin. Kuyruk sokumunda hassasiyet olan varsa zaten blok asla kullanmasın. Sırt üstü yatarak başlıyoruz zaten, nasıl söyleyeceğim.
Sevgili bloklarımı tam kuyruk sokumun olduğu yere koyacağım. Yani istersen tek blokla bunu yapabilirsin. İstersen iki blok yapabilirsin. Şimdi tek blok olduğunda yükseklik aslında aynı. Ama rahatlık olarak hani benim için iki blok daha kolay geliyor. Özellikle quadriceps kaslarını unutmadım, merak etme. Bugün onlar var. Çin tıbbında quadriceps kasları toprak elementi, yani o birinci enerji merkezi köklenmek. Şimdi sağ ayağını kendine doğru yürüterek başlıyoruz. Elinle sağ ayak bileğini tutabilirsin. Hatta tutarken sağ ayak parmağını kendine doğru çevirecek şekilde yerleştirebilirsin. Şimdi sağ bacağının önünde bir gerginlik hissediyorsun muhtemelen. Şimdi sol ayağımı yere kaldırdım yerden. Sol elle dizimi tuttum. Ve sol dizi sola doğru açıyorum. Şimdi buradaki etki biraz daha artıyor. Belki sol bacağı yana doğru açarak biraz daha derinleştireceğim etkiyi. Elimle tutuyorum. Ve sol bacağı astığımda aslında sağ bacağımın önü biraz daha gerginliği artıyor. Ve burada hip fleksörler ve psoas kası aslında psoas ve hip fleksörler. Şimdi belki sol bacağı biraz daha indirip bu etkiyi derinleştireceğim. Belki değişmiyor senin de. Ki ben şu an inanılmaz hassas hissediyorum. Ama sağ kalçan yerden çok kalkmasın. Çünkü doğal olarak o sol bacak sola doğru gittikçe sağ kalçayı yerden hafifletiyor. Ve sağ kalça kalabildiği kadar bloğun üstünde veya yastığın üstünde kalmaya devam etsin. Yavaşça sol dizi göğsüne doğru çek. Şimdi sağ ayağı yerden kurtar. İki ayağı yere doğru getirdim. Şimdi sol ayağımı kendime doğru çektim. Belki sen de benim gibi sol ayağımın üstünü yere getirebileceğim. Tabii şu anki gerginlik inanılmaz.
Şimdi sağ dizi göğsüme doğru çektim. Her nerede iyiysen orada kal. Ki kaldığın yer aslında senin bedenine desteklendiği, derinleştiği yer. Şimdi ben burada gerginliği hissediyorum ama ben biraz daha bunu derinleştirmek istiyorum. Belki sen de benim gibi sağ bacağı sağa doğru açabilirsin. Sol ayağı biraz daha kendime yaklaştırdım. Ve o sağ bacak indikçe buradaki gerginlik benim için artıyor. Ama sağ ayağımı, sağ bacağımı yana getirmekten çok aslında biraz daha omuz hizamda ve sağ sol masamda destek oluyor. İki nefes daha buradasın. Topraklanmaya ihtiyacın varsa sadece bu pozu yapıp bile o topraklanmayı, köklenmeyi yapabilirsin. Şimdi ayakların altı yerde olsun. Şimdi ayakların altını birbirine değdir ve dizleri iki yana doğru açtın. Bu Baddha Konasana, kelebek pozu ve burada alt belimde biraz daha yoğun bir yuvarlak oluşmaya başladı. Bu sana sıkışık gelirse bir bloğu altından alabilirsin. Hatta batma varsa yastık koymanı mutlaka öneririm. Derin nefes al burada. Tut nefesi. Yavaşça nefesi bırak ve sen de kendini bırak. Nefesin bitiminde bir dur. Belki biraz daha havayı bırak. Şimdi derin nefes al. Üste dur. En tepeye geldiğinde. Yavaşça nefesi bırak. En sonda dur. Varsa biraz daha nefesi boşalt. Al nefes. Tut. En tepede tutuyorsun. Ve yavaşça nefesi boşalt. En altta duruyorsun.
Derin nefes al. Ve ağızdan nefesi bıraktın. Artık doğal nefesine doğru gel. Şimdi dizlerini birbirine doğru getir. Ayak tabanlarının altını yere doğru bastır. Ve buradan kalçayı yere doğru teslim ederken şöyle bir sağa sola doğru hareket ettirebilirsin. Aslan geldi. Ve bacakları yeryüzüne daha da yakınlaşman için ileriye doğru uzat. Ve bedenin artık o sana destek olan yeryüzüne kendini bırakmasına izin ver. Bedenin temas eden her bir noktasına dikkatini getirebilir misin? Duyumsal bir kabul aslında. Sana destek oluşunun yeryüzüne. Çünkü o bedenin temas ettiği kısımlarla sen biraz daha rahatladıkça daha fazla o yeryüzüyle olan iletişim, birliktelik artmaya başlıyor. Aslında seni taşıyan yeryüzüne çıpa atmış oluyorsun. Çünkü bu yeryüzü seni besliyor. Bu yeryüzünden yükseliyorsun. İstersen burada daha uzun kalmaya devam edebilirsin. Ve ihtiyacın olanı zaten buradan alıp götür. Ama ihtiyacın olmayanı burada bırakıyor ol. Ben sizi şimdi Şavasana'da bırakıyor olacağım. Ve sen kalkarken burada bıraktıkların ihtiyacın olmayan, buradan alıp götürdükleri ihtiyacın olan.
Ve sen Şavasana'da kalmaya devam ederken namaste diyorum. Şifa olsun. Ve en kısa zamanda daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.